Uygur siyasetine ortak aklı ve merkezi iradeyi yerleştirmek çağrısı umut, vicdan, karakter, onur ve hukuk kavramları ancak güçlü bir toplumsal irade ve ortak bir yönelim sayesinde Uygur siyasetinde gerçek bir etki yaratabilir. Ne yazık ki bugün Uygur toplumu içinde derin bir parçalanma ve bencillik hastalığı hüküm sürmektedir. Herkes kendi çıkarının peşinde koşarken kimse kimseyi dinlemiyor ve ortak bir hedef etrafında birleşilemiyor. İşte bu yüzden Uygur siyasetinin sahici bir dönüşüm yaşayabilmesi için kişisel çıkarları aşan, bireysel hesaplara boyun eğmeyen merkezi bir irade ortaya çıkmalıdır. Uygur milletinin menfaatini ön plana koyan, onu bütün iç çekişmelerden arındıran ve ortak aklı tesis eden bir otorite gereklidir. Bu otorite basit bir parti ya da şahıs değil, bir devletler üstü güç ya da milletin vicdanında kök salacak kurumsal bir düzen olmalıdır. Çünkü ancak böyle bir güç bireysel bencilliği disipline edebilir, hukuku, adaleti ve onuru siyaset diline yerleştirebilir. Umudu yeşertecek olan da budur. Uygur halkını birleştirecek, onun geleceğini planlayacak ve onu kendi kaderinin gerçek sahibi yapacak bir merkezi stratejik akıl. Aksi halde dağınıklık, güçsüzlük ve esaret devam eder. Uygur siyasetçileri, kişisel hırslarını terk ederek bu merkezi akla ve kurumsal birliğe boyun eğmeyi öğrenmedikçe, Uygur milletinin davası sadece hamasi nutuklarda kalmaya mahkum olacaktır. Milletimizin geleceği için önce bencillikten arınmış ortak bir vizyona ve bunu uygulayacak cesur bir kurumsal yapıya ihtiyacımız var. Erkin Sabit ŞAVUOT, bilgisayar yüksek mühendisi, araştırmacı yazar. Uygur siyasetine ortak aklı ve merkezi iradeyi yerleştirmek çağrısı umut, vicdan, karakter, onur ve hukuk kavramları ancak güçlü bir toplumsal irade ve ortak bir yönelim sayesinde Uygur siyasetinde gerçek bir etki yaratabilir. Ne yazık ki bugün Uygur toplumu içinde derin bir parçalanma ve bencillik hastalığı hüküm sürmektedir. Herkes kendi çıkarının peşinde koşarken kimse kimseyi dinlemiyor ve ortak bir hedef etrafında birleşilemiyor. İşte bu yüzden Uygur siyasetinin sahici bir dönüşüm yaşayabilmesi için kişisel çıkarları aşan, bireysel hesaplara boyun eğmeyen merkezi bir irade ortaya çıkmalıdır. Uygur milletinin menfaatini ön plana koyan, onu bütün iç çekişmelerden arındıran ve ortak aklı tesis eden bir otorite gereklidir. Bu otorite basit bir parti ya da şahıs değil, bir devletler üstü güç ya da milletin vicdanında kök salacak kurumsal bir düzen olmalıdır. Çünkü ancak böyle bir güç bireysel bencilliği disipline edebilir, hukuku, adaleti ve onuru siyaset diline yerleştirebilir. Umudu yeşertecek olan da budur. Uygur halkını birleştirecek, onun geleceğini planlayacak ve onu kendi kaderinin gerçek sahibi yapacak bir merkezi stratejik akıl. Aksi halde dağınıklık, güçsüzlük ve esaret devam eder. Uygur siyasetçileri, kişisel hırslarını terk ederek bu merkezi akla ve kurumsal birliğe boyun eğmeyi öğrenmedikçe, Uygur milletinin davası sadece hamasi nutuklarda kalmaya mahkum olacaktır. Milletimizin geleceği için önce bencillikten arınmış ortak bir vizyona ve bunu uygulayacak cesur bir kurumsal yapıya ihtiyacımız var. Erkin Sabit ŞAVUOT, bilgisayar yüksek mühendisi, araştırmacı yazar.